Merhabalar, ben Bengü. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümü seviyorum çünkü kendimle çok bağdaştırıyorum. Ben insanları gözlemlemeyi, çevremi anlamlandırmayı seven birisiyim. Sınava hazırlanma sürecim biraz dalgalıydı. Çünkü kendimi tam olarak adapte edememiştim başta çalışma düzenine. Dibi gördüğüm anlar çok oldu. Ama bu süreci aşmamda ailem bana çok destek olmuştu. Bu sınav senin hayatının sonu değil. Sen ne istersen, neyi seçersen biz senin arkandayız diyorlardı. Hani beni hiçbir zaman yalnız bırakmadıklarını hissettim bu süreçte ve bu yola aslında onlarla birlikte yürüdüm. Bir anda kendinizi o sınav ortamında buluyorsunuz, insanlarla yarış içine giriyorsunuz ve çevrenizde gerçekten hani sizden ileride olan ve daha çok çalışan kişiler muhakkak oluyor. Kendimi onlarla kıyaslıyordum ve enerjimi düşürüyordu bu da. Ama sonrasında kendimi diğerleriyle kıyaslamayı bıraktığımda daha çok yoluma odaklandım ve daha iyi, düzenli bir şekilde çalışabilmeye başladım. Sosyoloji bölümü biraz daha disiplinler arası bir bölüm ve birçok alanla da ilişkili dolayısıyla. İşte yazarlıktan senaristliğe, medyadan reklamcılığa. Benim de bu alanda düşündüğüm ve yakın olduğum ilgi alanım reklamcılık ve ileride bir reklam şirketinde daha çok dijital reklamcılık alanında çalışmak istiyorum. Sınava hazırlanırken iyi olduğunuz alana çalışmaya yönelmek çok görülen bir özellik ama aslında önemli olan şey kendinizi iyi hissetmediğiniz, güvenmediğiniz noktalara değinebilmek. Dolayısıyla eksik gördüğünüz yerleri tamamlamanız çok önemli. Ben de bu durum matematikteydi. Kendimi matematikte eksik gördüğüm konularda geliştirmeye çalıştım. Ben her akşam çalışıyordum. Benim çalışma saatlerim akşam daha verimli oluyordu. Çok fazla, çok uzun saatler çalışmazdım. Genelde okul dışında 3 ya da 4 saat çalışırdım ama bir düzenim vardı. Her gün çalışmaya çalışırdım.
Sınava girecek arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Yalnız değilsiniz. Hepimiz bu süreçlerden geçiyoruz ama yolun sonunda güzel bir nokta var. Size başarılar diliyorum. Bu yolunuzda inşallah istediğiniz yerlere ulaşabilirsiniz.